<clears throat> Bu İmam Yahya.
İmam Yahya hocam.
Ha, isyanı, son büyük isyanı yapan bu.
Evet, evet.
Evet.
Aslında türkünün yakılmasına sebep olan kişi de budur o zaman. Büyük ihtimalle yani.
Belki tabii yani çünkü
Ne için?
Bu türkünün.
İhtimalle iş olmaz.
bu anlaşmadan sonra İmam Yahya Osmanlı Devleti'ne sonuna kadar sadık kalıyor. Kendisine kısmen yani o bölgede bir özellik veriliyor. Zeydi bölgelerinde kendi Zeydi fıkhına göre idare etme yetkisi veriliyor. Yani isimlendirilmiyor ama valilik, çünkü daha önceki bir takım islahat leyhalarında iki bölgeye bölünüp iki valilik yapılıyor.
Evet hocam, evet. Valilik gibi bir şey veriliyor, evet.
Yani ve sonuçta Osmanlı'nın son 1918 yani Mondros Mütarekesi'ne kadar İmam Yahya ile Osmanlı askerleri bu tarihten sonra dış düşmana karşı savaşıyorlar.
Birinci Dünya Savaşı'nda Yemenliler Osmanlı'nın yanında.
Osmanlı'nın yanında ve sonuna kadar savaşıyorlar. Çok ciddi gayretleri var, çok büyük katkıları var ve ilk şehitlik de, o şehitliğin taşları da olacak bizim fotoğraflar arasında, İttihad-ı İslam şehitliği şeklinde kuruluyor ve bütünüyle bir kaynaşma oluyor.
Bulamazlar hocam. Evet.
1918'de savaş sonunda tabii ki silahlar İngilizlere değil İmam Yahya'ya teslim ediliyor.
Kimler, kim tarafından?
Osmanlı askeri.
Osmanlı askerleri Said Paşa tarafından, Ali Said Paşa. Çünkü şunu da söyleyebiliriz. Aslında Osmanlılar bu son durumu görerek İngilizlere burayı teslim etmektense Zeydi imamına devleti kurduruyorlar.
Verme.
Ve oradan askerler, bir kısmı tabii İngilizler tarafından esir ediliyor. Esaret kamplarına gidiyor.
Osmanlı askerleri.
Geri gelebilenler geliyor. Orada kalan pek çok Türk var. Ve bu Türkler arasında İmam Yahya bir takım memurların da gelmesini engelliyor. Diyor ki kalacaksınız ve devleti modernleştireceksiniz.
Özellikle teknik.
Tabii birçok alanda.
Mühendisli, ustaydı, bilmem neydi, onları tutar.
Tabii eczacısı işte diğer teknisyeni ama en önemlisi bir figür var.
Evet. Evet.
Mahmut Nedim Paşa. Mahmut Nedim Paşa orada aslında İmam Yahya'nın danışmanı ama aynı zamanda Ankara'yla yazışıyor.
Son valim bu.
Son vali. Ve hatta 1920 yılında ilginç bir gelişme oluyor. Oradan 20 tane milletvekili seçiyorlar Ankara için.
Ha şeyde, milli mücadele döneminde
Allah, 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 Allah.
Tabii tabii ilk işte 1920 seçiminde, yani Büyük Millet Meclisi seçimi için.
Allah. Ha. Hala Ankara'ya.
Fakat onlar hiçbir şekilde gelemiyor. Buna rağmen Mahmut Nedim Paşa Bey o sırada Ankara ile yazışıyor. Ankara'ya yazışırken yazdığı belgelerin altındaki imzası Türkiye Cumhuriyeti Yemen Valisi şeklinde imza atıyor. <laughs> Yemen valisi.
Türkiye Cumhuriyeti Yemen var.
Yani ve çok ciddi de katkıları var Mahmut Nedim Bey'in iki taraflı ilişkilerin sürdürülmesi için. 1926'ya kadar bu asker şeyler Osmanlı Memurları orada kalıyor, bürokraside olanlar. Sonra bir emir geliyor, işte <clears throat> daha doğrusu Türkiye onların geri gelmesini ısrarla istiyor ve önemli bir bölümü Türkiye'ye geri dönüyorlar. Orada kalanlar hükümet nezdinde çalışmalarına devam ediyorlar ve bugün çok ciddi sayıda
O ne o ekrandaki şey?
Bu mezar taşları mı hocam?
İlk gün oynamaya başladı şeyle.
Türk aileler var. Şu efendim ekrandaki şey, bu ilk şehitlik, yani İmam Yahya ile İttihatçıların müştereken kurdukları ilk şehitliğin taşları.
Hocam ekrandaki ne? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor.
Ha, taşları.
Evet, üzerinde göreceksiniz.
İlk gün biraz büyüt yahu. Bir zahmet büyüt.
Müzede mi şu anda?
Bu işte burada İttihat-ı İslam adına şehit olan askerlerimiz metfundur şeklinde.
Büyüt, büyüt. Büyüt, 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 büyüt. Taşları, şu ışıklar gitsin, taşları görelim.
Evet.
Ne diyor? Büyüt. Ha? İlk şehitlerimizin taşları efendim.
Evet.
İşte 1335.
Orada gördüğümüz gibi İttihat-ı İslam büyük harfle yazılmış. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndaki ilk
1909.
Hiç burada aileler kaldı mı?
tabii şu anda orada
Peki bugünlerde getirtilen aileler var.
Evet ilk günüm sağ ol.
Onlar
Türkler var.
Onlar hocam, onlar değil hocam.
Onların ahfadından mı?
yok hocam, onlar değil.
Değil.
Çalışıyor falan onlar orada onlar.
yani şimdi orada kalan ve halen Yemen toplumunda saygın olan çok ciddi Türkler var. Onların bazıları ailesinin, babasının veya kökeninin Türk olduğunu ispat etmesi halinde Türk vatandaşlığı da almış durumda. Yani öyle insanlar da var.
Evet.
Ama orada hakikaten Türk olmak bir imtiyaz. Yani hala da bir imtiyaz.
Mısır'da falan da birçok yerde öyledir. Birçok yerde öyledir.
Evet, yani çünkü bir noktada kurucu unsuru temsil ediyorlar.
Unsur sayılıyor, evet.
Ve İmam Yahya o süreçte de Türkiye'ye hakikaten çok büyük bir yakınlık duyuyor. Çok ilginçtir. Şimdi Suudi Arabistan, İngilizler Aden'i zaten işgal altında tutuyorlar.
Peki burası İngilizler işgal etmiyor mu burayı?
Bu bölgelere kadar geliyor, Sana'ya kadar geliyor fakat tutunamıyorlar İngilizler orada. Tekrar kendi karargahlarına, yani güneye çekiliyorlar. Dolayısıyla orası aslında bir İmam Yahya idaresi kuruluyor orada.
Ne oluyor? Devlet mi kuruluyor peki?
Tabii ki İmam Yahya Zeydi Devleti kuruyor ve orada aynen Osmanlı Devleti'nin vali konağını konak olarak kullanıyor, okulları kullanıyor, eski sanayi mektebi.
Ne zamana kadar?
Efendim 1962'ye kadar imamlık devam ediyor. 1962'den sonra darbe oluyor ve artık Cumhuriyet başlıyor.
Darbe oluyor.